Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi oyuna giriyor. Birazdan oyuna girecek. Evet. Girmesini bekliyoruz. Evet. Girdi. Evet. Arkadaşlar ben Penny ile oynayacağım. Penny ile güzel oynuyorum. Çok güzel oynuyorum hatta. Evet arkadaşlar, şu an çatışma var şurada. Ay ya gidemedim ya. Hop. Evet arkadaşlar, aldık. Gayet güzel bir şekilde. Benim bir tane yüksek kupalı hesabım var. Çok güzel bir hesap o da. Onu da bakmak isterseniz yani birinci videoma veya ikinci videoma geçebilirsiniz. Dur bakayım, ben seni alacağım. Arkadaşlar. Sen de gel. Hadi. Evet arkadaşlar, çok rahat bir şekilde birinci olduk. Gerçekten çok güzel bir birincilikti. Evet, jetonu da bayağı iyi verdi. Şimdi bir tane kutumuz oldu. Bakalım karakter gelecek mi? Ah be, karakter çıkmadı ya. Neyse, boşver. Zaten kupa yolunda var. Büyük bir ihtimal ben o kupa yolunu alacağım bu videoda. Oradan bir karakter bekliyorum yani, böyle Daryl veya ne bileyim şey de olur. Rico çıkarsa gerçekten çok işime yarar. Evet, şu sandığımızı da alalım. Oo, aşağıda ikili varmış. Ona gideceğim birazdan. Hadi hadi, dol dol dol. Ya tüh ya. Beşlik olduğunu görmedim. Neyse. 70 olduk. 3 turdan daha birinci olduğumuz zaman bu iş bitmiştir. 200 kupa olacak.
Arkadaşlar ben bu videoyu kupa olarak 1200, yok, 1200'lerde bitirmeyi düşünüyorum. Tabi şeyim yeterse depolama alanı. Gel gel seni alacağım ben. Gel. Taret vurayım sana taret. Aha da şurada yük var. Abicim ya bir bas git Allah aşkına ya. Tamam bitti işte. Ya Taret sen de hiçbir şey yaramıyorsun ya. Ya Taret vurmuyor ki. Taret vurmuyor ya. Neyse. Ben Brock'la oynamak istiyorum. Ben büyük bir ihtimal bu videoyu kupa sayısı olarak 1250 kupada bitirmeyi düşünüyorum. Ve tabi daha şarjım kalırsa belki biraz daha uzatabilirim arkadaşlar. Hop gel bakayım. Abi oyuna odaklanamadım ya. Yemin ederim. Şu an kendimi var ya noob hissediyorum. Harbi diyorum. Neyse. Ben zaten fazla iyi Brock oynayamıyorum. Niye Brock'la giriyorsam? Oo, ikisini aynı anda vurabiliyor muyduk ya biz? Kardeş, seni ben almak istiyorum. Ama alamıyorum. Ama dur şunu alayım, seni alacağım. Dur dur, canım bitti, canım bitti. Hop, vurdum sana şöyle. Aldım. Çok güzel. Çok iyi. Of. Abi hiçbir tanesini isabet etmez ya. Abi dur abi. Ama yok ya.
Sıkıştırdı ya. Dur dur alacaksın alacaksın. Abi ya. Ya tüh ya. Böyle şey de olmaz ama ya.
It's time to level up.
O 92'de durdu. Ya abicim. Troll ya. Neydi? Troll gibi bir şey ya. Abicim 92'de durmak ne ya? Gerçekten ya. 8 jeton ya. 8 jeton yok az ya.
Customers.
Abicim bırak ya Supercell. Neyse dur ben şunları alayım da. Bakalım birinci olacağız mı? Tamamdır hocam. Burada hiçbir şey yok. Hop. Değmedi. Hop değdi. Hop. Değmedi. Bir kez daha değdi. Değmedi. Abi. Aha dur dur. Gir gir gir. Sırtına gir. Çok güzel. Yani mahallede de birazcık var. Hop bir tane daha ulti. Tamam bitti. Başka bir şey hiç gerek yok değil mi? Boşver. Şu an var ya önüme aniden çıkarsa ben bittim. Ulti çok fazla patlıyor. Kim yendi? Kim yendi? O yendi. Aynen o yendi. Olsun. Mahallemiz 7 oldu. Evet arkadaşlar. İnşallah bir karakter gelir. Ya abicim. En son Penny verdi. O başka bir şey vermiyor ya. Yani, dur bakalım. Şarjım 36 tamam. Sıkıntı yok.
Bu ne demek? Oo. Hayır, farkında olmadan adam oluyordu hatta. Hadi. Abi onu ben öldürdüm ama ya. Aklımı çalıyorsun. Abi çok sıkıştırdılar ya. Gerçekten bayağı sıkıştırdılar yani. Orada çıkış ihtimali %0'dı zaten. Bu arada 1200 oluyoruz. Çok az kaldı. Oha lan, iki tane El Primo aynı anda söyledi. Ben bir tane El Primo seçtim. Oyun bug'a girdi az önce. Primo'cum bak, iki tane şeyi sandığa aynı anda vuruyor. Vuramaz ki, vuramaz ki. Ama ben vururum. Niye ben proyum? Kanka gel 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 gel. Hop, bir kere de üstüne uçtuk mu tamamdır. Adam mı aldı la bu? Adam aldığını görmedim az önce. Orta attı da. Sandığa atıyor zannettim. 9 yük oldum. Büyük bir ihtimal ben birinci olacağım bu turdan. Bak bu turdan 10 yükle birinci olursam başlık çıktı abicim. 11 yükle birinci oldum. Çok güzel abicim. El Primo Show. Son iki kupa. İki kupa sonra 11.200 kupa olacağım. İnşallah oradan karakter çıkar. Abicim ben oradaki Leon'a gideceğim. Gidiyorum. Ama beni alır o büyük bir ihtimal.
Gel. Gel gel gel. Lan oğlum görünmezlik basmış ya. Dur dur. Bunun kesin büyük hesabı var ha. Pro oynuyor. Abicim bir kupada da Leon. Gerçi ben 846 kupada çıkartmıştım. Neyse. Erpirma sen. Ay Leon seninle uğraşmayacağım. Hayatta. Ya arkadaşım. Altı üstü bir 1200 kupa olacağım ya. Şaka yapıyorsunuz herhalde değil mi? Çünkü bu kadar güçlü olmaları imkansız. Ben büyük bir ihtimal burada birinci olamayacağım. Çok iyi. Hayır Leon. Leon. Leon hayır. Abicim basmış. Allah gittik. Allah. Hoca kaçar. Adam kaçar. Abiniz kaçar. Abi zaten böyle olacağı belliydi ya. Harbiden belliydi. 1203 kupayım. Bakalım karakter çıkacak mı? İnşallah bir karakter çıkar. Abi ya. Şaka yapıyorsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.